Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte harika porsiyonluk burçak bisküvi ile e, tatlı yapacağız, muhallebili tatlı. Ben öncelikle şöyle iki buçuk su bardağı sütümü tencereme alıyorum. Şöyle bir, şöyle iki, hatta arkadaşlar üç su bardağı sütümü tencereme aldım. Ardından bir yemek kaşığı kadar nişasta ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar un ekleyeceğim. Şöyle bütün malzemelerimi de ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı nişasta. Hatta şöyle bir buçuk, bir tam bir yemek kaşığı arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da un. Ve arkadaşlar şöyle üç dört yemek kaşığı kadar da toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Şimdi arkadaşlar bunu pişirmek için ocağıma alacağım. Ve pişmeye başladıktan sonra içerisine vanilya ve tereyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hepsini karıştırıyorum ve ocağımın başına geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın muhallebimiz harika bir şekilde, pasta kremamız da aslında daha doğrusu e, pişmeye başladı. Ben şimdi bunun içerisine arkadaşlar bunu çırpma kabına alacağım ve içerisine krem şanti boşaltıp yarım paket krem şanti boşaltıp o şekilde çırpacağım. Ama şimdi bu pişmeye başladığı için ben bunun içerisine vanilyasını ve tereyağını ekleyeceğim. Şöyle arkadaşlar bir paket vanilya ve şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Evet arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını da ekliyorum ve karıştırıyorum. Bakın harika bir kıvam aldı. Şimdi bunu farklı bir kaba alacağım ve krem şantiyle çırpacağım arkadaşlar. Şimdi altını kapatabiliriz. Arkadaşlar şöyle bir çırpma kabım var. Şimdi bunun içerisine muhallebimi ve kremamı boşaltacağım. Şöyle göstereyim size de. Bakın. Tamamen boşalttım. Şimdi buna krem şanti ekleyeceğim. Ama arkadaşlar ondan önce şöyle biraz bir tık şu tamamen sıcağının çekilmesi lazım. Ardından diğer aşamalarına geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun içine şöyle yarım paket krem şantim var. Yarım paket krem şantimi ekledim ve çırpma işlemine geçiyorum.
Bunu da iyice çırptım. Bakın arkadaşlar şöyle bir kıvam aldı. Şimdi içerisine bisküvilerimi böyle çok fazla ufaltmadan şöyle dört parçaya, iki parçaya bölüp içerisine ekliyorum arkadaşlar. Bakın. Muhallebimizi fazla soğutmadan ekleyelim arkadaşlar ki bisküvilerimiz de e, ıslansın. Daha da biraz daha da yumuşasın. Ben şöyle hepsinin içine ekliyorum. Burada arkadaşlar şöyle bir yarım paket kadar e, burçak var. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu eklemiş olduğum bisküvileri muhallebiyle iyice karıştırıyorum. Bakın. İçine biraz daha ekleyebilirim. Şöyle bir aslında tam paket yeterli olur arkadaşlar. Toplamda bir paket bisküvi. Şöyle iyice karıştırıyorum. Biraz daha ekleyeceğim. Ve ardından diğer aşamalarına geçeceğiz arkadaşlar. Bunu porsiyonlara böleceğiz. Porsiyon sunum tabaklarımıza. Üzerine çikolatalı sos yapacağız ve bu şekilde servis edeceğiz arkadaşlar. Harika bir lezzet ve harika bir görüntüsü olacak. Evet, bu kadar yeterli. Ben şimdi şöyle tabağımı kenara alıyorum. Hemen sunum tabaklarıma şöyle geçiyorum arkadaşlar. İyice karıştırdım. Bisküvilerimin hepsi ıslandı. Şöyle içine boşaltıyorum. Çok fazla doldurmayacağım çünkü arkadaşlar üzerine çikolatalı sos dökeceğiz. Şöyle biraz ağızlarından eksik kalacak. Şöyle yarısında olması bizim için yeterli. Hatta bu biraz fazla oldu arkadaşlar. Bundan şöyle alıp şuna aktarabilirim. Bakın böyle daha iyi oldu. Arkadaşlar bu şekilde hazırladım tatlılarımı porsiyonluk bir şekilde kenara aldım. Şöyle yarım paket çikolata sosumu, hazır çikolata sosu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle tencereme alıyorum. Bunun üzerine bir buçuk su bardağı süt ekleyerek pişirme işlemine geçeceğim. Şöyle bir bardak süt. Tabii siz bunu paketin arkasındaki ölçüye göre yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sosumuzu pişirme işlemine geçebiliriz. Sosumuzu da pişirdikten sonra e, tatlarımızın üzerine döküp süslemesine ve sunum aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ben çikolatalı sosumu hazırladım, göstereyim. Bakın böyle sıcak sıcak.
Şimdi arkadaşlar ben bunları tek tek tatlılarımın üzerine e, porsiyonluk olarak dökeceğim. Ve son olarak da süsleme işlemine geçip bir saat iki saat buzdolabında bekletip şöyle şunu kenara alacağım arkadaşlar. bir iki saat buzdolabında bekletip servis edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kaşık üstünü sadece kapatması için benim için yeterli olacak arkadaşlar. Bakın. Hemen diğer tatlı tabağıma geçiyorum. Hemen üçüncü tabağıma geçiyorum. Diğer tabağımı da hepsini bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle fındık içiyle üzerlerini süsleyeceğim. Tabii siz farklı Hindistan ceviziyle, ceviz içiyle veya da farklı meyveyle de süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim arkadaşlar. Şöyle biraz fındık içi koydum. Ve şöyle size daha detaylı bir şekilde arkadaşlar içini göstereceğim. Bu arada kanalıma abone olmayı, diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın. Bakın. Muhteşem bir tat. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.